Tüp bebek tedavisi başladıktan sonra belli koşullarda sonuna kadar devam edebilir. Ancak bazı durumlarda tedavinin iptal edilmesi, durdurulması, birkaç ay sonra yapılması gerekebilir. Tüp bebek tedavisinde yumurtaların gelişiminde bir problem varsa, olgun yumurta alınmayacak bir durum varsa o zaman tüp bebek tedavisi orada kesilmelidir. Onun dışında yumurtaların büyüyüp içlerinin boş çıktığı durumlar vardır. Bu olgun yumurta çıkamadığı durumlardır. Burada da yumurta toplama işlemi yapılır. Ancak laboratuvarda kaliteli M2 dediğimiz olgun yumurtayı bulamadığımız zaman diğer yumurtalar döllenme özelliğine sahip olmadığı için bu durumda tüp bebek tedavisine ara verilmelidir. Tüp bebek tedavisinde yumurtaları topladık, kaliteli yumurtalar, spermlerle mikroenjeksiyon döllenme işlemini yaptık ancak döllenme olmadı veya iyi kalitede embriyolar yok. Bu durumda da transfer öncesi yine tüp bebek tedavisine son verilip transfer gereksiz yere yapılmamalıdır.